Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu silahı yeni aldık. Bu silah gitti. Kırıldı yani. Kırıldı, kendi kendisine kırıldı. Mermisi yok bunun yani. Değil mi abla?
Hangisini?
İkisini.
Ha, diğerlerinin.
Evet.
Evet. Şimdi biz bunu açmıştık çok uzun sürmesin video diye. Böyle. Hangi renk Umut bunun altı?
Kırmızı.
Bu hangi renk?
Mavi.
Evet, renkli balon şeylerimiz var, toplarımız var. Umut şimdi bunları tek tek koyacak.
Ama bu aynısı ya.
Tamam, hepsini koyalım. Biri açık, biri kapalı ama değil mi?
Hı. Bir tanesini koyayım.
Hepsini koy.
Hepsi giderse.
Hayır, hepsini koy.
Açabiliriz. Yanına gidiyor.
Bu hangi renk Umut?
Mavi.
O elindeki hangi renk? Şu. Şu, şu, hayır şu, diğer şu.
Bu. Pembe. Arkadaşlar ben gerçek silahı bir kullandım, şuram acıdı. Değil mi abla?
Hı hı. Bence o kadar yeter. Deneyelim mi bir?
Biraz daha yapacağım.
Yardım edeyim mi?
Açacağım dur. Açacağım.
Ha, <laughs> hepsi uçtu Umut. Uçuyor hepsi. Bence bir deneyelim hepsini, sonra toplayalım, olur mu? Ha, onu da koy.
Korktular. Şimdi
Oo, bayağı gidiyor. <laughs> Ne yaptın? <laughs> Full yapacaksın orayı. Çek çek çek. Oo, gitti. Gitti Umut, daha yok. Al bunu dene. Bu hangi renk?
mavi.
Ne? Evet, yeşil.
Sen
Şu tarafa doğru at ki görelim.
bak geldim.
Kendi fırladı değil mi? Toplarını <laughs> ya,
Ben aldım sana.
kaç tane vardı? 8 tane vardı. Şurada da bir tane var. Bunu alalım.
Şimdi arkadaşlar.
Evet.
Benim gelmişti zaten.
Evet. Kaç tane var?
Yedi.
Bununla birlikte 8. Hadi gel.
Nasıl?
Bence orada uçar.
Hadi bir tane at sadece. Umut hepsini koyma istersen.
Koyacağım ya.
Koyacak mısın? Koy hadi bakalım.
Diğeri nerede?
Elimde. Ama o sığmaz zaten.
Sağ.
Ver ben bir şeyini açayım.
Sağ.
<laughs> Ay senin elinde ya. Sığmazsa ver.
Sağda.
Orayı full aç. Full tık diye ses gelecek. Yap bakayım. Çek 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 çek. Heh oldu.
Geldi.
Duvara biraz daha yaklaş istersen.
Bu kadar yeter mi?
He yeter, at bakalım. Renklerini söyleyerek at. <laughs> Ay Umut hepsini attı.
Arkadaşlar bu turuncu. Şimdi ateş edeceğiz. Turuncular. Yanlış da arkadaşlar.
<laughs>
Lan.
Hangi renkler gitti?
Yeşil, mavi, turuncu.
Şu an attığın hangi renk?
Kırmızı.
Bu?
Mavi.
Bu?
Sarı. Mavi.
Full orayı şey yapmıyorsun ki. Ha öyle yapman gerekiyordu. Tak.
Tamam.
Şurayı hemen basma.
Arkadaşlar mermileri doldurduk. Şimdi ateş edeceğim.
Hangi renk?
Sarı.
Oo. O hangi renk? Aa, kendi fırlatıyorsun.
Mavi. Ve kırmızı. Lan.
Biraz daha duvara yaklaş istersen.
Yana doğru getiriyor. Lan.
<laughs>
Turuncu. Turuncu. Anam. Yeşil.